Adjective. Sıfatlar. Hoş geldiniz. Bad boys. Kötü çocuklar. Beautiful little girl. Güzel küçük kız. Wonderful green apples. Harika yeşil elmalar. Hard exam. Zor sınav. Bazı sıfatlar zarf olarak da kullanılabilir. Örneğin, play slowly, yavaş oynamak. Fight bravely, cesurca savaşmak. Bazı sıfatlar ek almadan zarf olarak kullanılır. Buna adverb denir. I want a fast car. Hızlı bir araba istiyorum. My car must go fast. Arabam hızlı gitmeli. Good kelimesinin zarf hali well. Mister Demir teaches well. Sıfatlar fiilleri de niteleyebilir. You look happy today. The fish smells bad. Balık kötü kokuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.